Herkese merhabalar. Daha dün Şehriyar Mamedyarov Luke McShane'le Alman Ligi'nde oynadı. Oyun çok ilginçti. D4 ile başladı Şehriyar ve kısa süre içerisinde vezir gambitine girmiş oldular. CD5 kırışma devam yolu. İşte bu piyon yapısı Karlsbad piyon yapısı olarak bilinir. Yıllar içerisinde çok incelendi, çok tartışmalar yapıldı karşılıklı planlarla ilgili. File 7, fil D3, at BD7, H3. Şehriyar özellikle atın gelişimini erteliyor. Rok vezir C2. Kale 8'den sonra şimdi at F3 çıkıyor. At F8 standart bir hamle, filin yolunu açtı ve şimdi Şehriyar fil G4'e maruz kalmadan, çünkü H3 oynamıştı, rokunu atabildi. At 6 D7. Siyahlar sıkışık konumda ve taş değişmek istiyor. Şehriyar hayır olmaz diyor ve filini F4'e kaçıyor. Atını B6'ya aktardı siyahlar ve şimdi tipik bir hamle, hep videolarda bahsediyorum. B6'da at varsa A piyonuyla rahatsız edilebilir. G6'da at varsa, tabi rok atılmadığını varsayalım, H piyonuyla rahatsız edilebilir. Siyahlar pekala burada A5 oynayabilir ama korktuğu bir hamle var. Neden bu doğal hamleyi yapmadı? Çünkü at B5 gibi bomba bir hamle gelirdi. Tehdit fil C7 veya at C7. At alırsa fil C7'den sonra üstün bir şekilde B6 atını geri alıyor. Dolayısıyla siyahlar burada fil E6 çıkmış ve Şehriyar da gaza basıyor. A5, A piyonunu ilerletiyor. At C4'e A6 ile piyonu ilerletti. Olabildiğince ilerletti. Çünkü B6 sonrasında zaman zaman bu A piyonu vezire çıkma adayıdır. Şu anda göremiyorsunuz nasıl çıkacak diye ama varsayın ki bir kale oyun sonunda kale aşağılara daldı, A7 piyonunu aldı ve bu piyon çok hızla çıkabilir. E4. Fakat oyun sonundan önce oyun ortası var elbette. Şehriyar da merkezden oynuyor. E4'e rakip at G6 yapmış, fili istemiş, fil G3. Niye H2 değil de G3? Şaha çıkış noktası bırakıyor. Bunun farkı hemen anlaşılmaz ama Şehriyar dikkatli oynuyor. Kale C8 yapınca şimdi fil alır C4, filden vazgeçti. DC4 sonrasında kale FD1 geliyor. Beyazların merkezde sağlam iki piyonu var. B5'e de D5 ile bu sefer de merkezden oynuyor. CD5, ED5, fili kaçınca kaçabileceği tek yer D6 sürüyor. Fil F6 sonrasında şimdi de atını muhteşem bir şekilde merkezileşiyor.
Kısa bir süre önce Chess Games'te Şehriyar Mamedyarov'un oyununu oynarken birisinin bir çalışma hazırladığını gördüm. Şehriyar'ın merkez piyonlarını sürüp tahtayı ikiye bölmesinden bahsediyordu. Bunu bir strateji olarak kullandığını anlatıyordu o kişi. Burada da benzer stratejiyi gördüm. D piyonunu olabildiğince ilerletip alan kazanıyor ve şimdi atı da bu şekilde merkezileşti. Kale C5'e. Şimdi Şehriyar çok ilginç bir hamle yapıyor. Kale A3. Kaleyi ilginç bir şekilde E hattından gelebilecek. Vezir A8 oynayınca rakip, ki burada bir sürü tehlike var. Şimdi tehdit at C7, kaleyi kaçınca kaleyi E3'e gelmek. Siyahlar vezir A8 oynayınca at C7 ile çatal yemedi mi? Yedi ama Luke McShane, yanlış bilmiyorsam profesyonel satrancı bırakmış durumda. Zamanın en parlak İngiliz ustalarından birisiydi. Ama şimdi bankacı oldu diyebiliyorum. Yönetici ve fırsat buldukça da turnuvalarda oynuyor. Vezirle veziri değişmek istiyor. Atı atla kaleyi almaya vakti yok Şehriyar'ın. Atın nasıl rakip kampa girdiğini görüyor musunuz? Vezir D2 yapıyor. Kale D8'e, şimdi kale E3. İnanılmaz bir ahenk içerisinde Şehriyar'ın taşları. Vezir F5'e gidince kale D E1. Bakın iki kale arasında bağlantı yok. At rakip hattı paramparça etti. Beyaz kaleler bağlantılı. E8 karesine bakıyor vesaire. Şimdi zaten çok enteresan bir hamle geliyor. Bu aynı zamanda kapak fotoğrafımızdaki diyagram. At nereden nereye geldi? Rakip kampın içine girip at E8 oynuyor. Duruma göre at F6 alma fikri var, at D4 fikri var ve siyahlar dayanamayıp o atı alıyor ama bu sefer de beyaz kale aşağıya dalmış oldu. Şimdi çok enteresan. Olası şahları engellemek için profilaktik bir hamle. Şah H2. Tehdit gelmeden tehdidin engellenmesi. Tempo ile rakip şah çekmeden bunun engellenmesi. Kale D5'e, vezir E3. Fil alır B2 yapmış. Siyahlar C piyonuyla basıp gitmek istiyor. Ama durun. A piyonu da var. D piyonu da var. Ve üstelik rakip zaman sıkışmasında Şehriyar'ın 10 dakikası varken rakibin sadece 2 dakikası var. C3 ilerliyor. Atın merkezleşmesi, bir tane at gitti ama şimdi diğeri devreye girmiş durumda. At D4'e vezir F6. Atı istedi, at C2 ile piyonu bloke etti. B4 sürerse de bu piyon da boşta. Şimdi fakat kale alır D6 ile o tehlikeli piyonu ortadan kaldırıyor. Neden mi? Beyazlar D7 sürmek istiyordu. A piyon da dert. Zaman sıkışmasında Luke McShane kale D6 patlatıyor. Şah çekti. G3'ten sonra şahın zayıf olacağını varsayıyor.
Vezir D2 de aldı. Fakat bu da hata. Ama doğru oynasa ne yazar? Zaten durum çok kötüydü. Şehriyar vezir alır F7 yapıyor. Bu oyunu canlı izliyordum ve bilgisayar artık burada 10 hamlede matlar göstermeye başladı. Tabii en iyi savunmaya karşı. Şimdi siyahlar 48 saniyesi kalmışken at H4 bırakıyor. Amaç ne? Ne olacak? Belli değil ama iş bitmiştir. Çünkü neden burada vezir G8 mat istiyordu. Ne yapsın siyahlar? Şaha kaçacak yer açmak için atını veriyor ama vezir G8'den sonra rakip terk ediyor. Neden mi? Şahı oynayınca şah G6'ya kale E6 var. Şah F5'e vezir F7, şah G5'e vezir alır G7, şah F5'e de vezir G6 var. Bu matı gören Luke McShane uzatmadan terk etmeyi tercih ediyor. Şehriyar'dan güzel bir galibiyet daha. Bu kırışmalı devam yolunda ne kadar etkili bir oyuncu olduğunu gösterdi. Umarım anlatımı beğenmişsinizdir. Beğeninizi esirgemezseniz sevinirim. Herkese sevgiler, saygılar.